Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim Kanalı'ndan herkese sevgiler, saygılar. Ortaokul seçme derslerinden oyun ve oyun etkinlikleri dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı. Birinci soru, geleneksel oyunlar halk kültürü içinde yer alan, eğlence imkanı kısıtlı olduğu dönemlerde daha çok topluca oynanan zeka ve hareket kabiliyeti olan etkinliklerdir. Geçmişte oynanan geleneksel oyunlar nelerdir? 3 tane örnek yazalım. Körebe, çelik çomak, gömme çelik, kemik, saklambaç, kazık, 9 kiremit, 5 taş, 9 taş. İkinci soru, seçilen oyuncunun gözleri mendil veya eşarp gibi bir malzemeyle bağlanır ve oyuncu etrafını göremez hale getirilir. Diğer oyuncular seçili oyuncunun etrafında dolaşır ve ona dokunurlar. Seçili oyuncu onları yakalamaya çalışır. Seçili oyuncu gözleri kapalı şekilde birini yakalarsa o ebe olur. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar körebe oyunudur. 3. En az 2 ve 5 küçük taşla oynanan bir küçük oyunudur. Yani en az 2 kişi olacak ve 5 tane küçük taşımız olacak. Taşlar bir avucun içine hepsinin sığabileceği kadar küçük olmalıdır. Oyun esnasında oyuncu taşı düşürürse veya yerdeki taşı alamazsa oyundan çıkar ve oyun oynama sırası diğer oyuncuya geçer. Oyuncular yere oturarak oynarlar. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar 5 taş oyunudur. Dördüncü soru. Satranç tahtasında arka bölümünde ve baştan ikinci sırada yer alır. L harfine benzer bir şekilde hareket eder. Evet, buradaki taşımız hangi taştır arkadaşlar? At L şeklinde hareket eder. Beşinci soru. Aşağıdaki verilen sayı örüntüsünde soru işareti yerine gelmesi gereken sayı hangisidir arkadaşlar? 3, 6, 10. Burası 3 artmış, burası 4 artmış, burası 5 artmış, burası 6 artmış, burası 7 artacak. Buradaki olması gereken sayımız 28. Altıncı soru. Çocuklardan biri ellerini dizlerine koyarak eğilir ve öbür oyuncuların üstünden atlayabileceği bir kambur oluşturur. Atlayan her çocuk biraz ötede aynı biçimde eğilerek durur ve öbürleri eğilmiş duran bütün oyuncuların üzerinden atlar. Bu biçimde oyun sürüp gider. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar 1'dir. 1. 7. soru. Yukarıdaki örüntüde A ve B harflerinin yerine hangi sayılar gelmelidir? 5, 25, 45, 65. Burada bakın hep 20'şer artmış arkadaşlar. 65, Burası 85, 105, 125, burası da 145 olacaktır. 8. soru. Kağıt kalem ile oynanır. Bir kelime seçilir ve kelimenin sayısı kadar kağıda nokta konur. Amaç diğer oyuncunun harfler söyleyerek diğer oyuncunun düşündüğü kelimeyi bulmak. Her yanlış harfte adamın bir uzvu çizilir. Adam asılmaya kadar gider. Kelimeyi bilemezse adam asılır ve oyuncu kaybeder. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar adam asmacadır. 9. Bildiğiniz bir geleneksel oyunu kısaca buraya anlatalım. Bu oyunumuz örneğin arkadaşlar siz bildiğiniz bir oyunu anlatmanız gerekiyor. Yukarıda da önceki söylemiş olduğumuz geleneksel oyunlarımız var. İstediğiniz bir tane oyunu seçerek kısaca oyunun kurallarını, nasıl oynandığını anlatabilirsiniz. 10. soru. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Biri uzun, diğeri kısa, iki sopa kullanılarak oynanır. Kısa olan ve sürekli yerden kalan sopa uzun sopayla uç kısmına vurularak havalandırıldıktan sonra en uzak noktaya ulaştırılmaya çalışılır. Kısa sopaya 3 kez havalandırılıp vurulamayan oyuncu sırasını rakibine verir. Sopayı en uzak noktaya atan oyuncu oyunu kazanmış olur. Bu oyunumuz arkadaşlar çelik çomak.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Ortaokul seçme derslerinden oyun ve oyun etkinlikleri dersi 2. dönem 2. yazılı sınavı. Birinci soru, geleneksel oyunlar halk kültürü içinde yer alan, eğlence imkanı kısıtlı olduğu dönemlerde daha çok topluca oynanan zeka ve hareket kabiliyeti olan etkinliklerdir. Geçmişte oynanan geleneksel oyunlar nelerdir? 3 tane örnek yazalım. Körebe, çelik çomak, gömme çelik, kemik, saklambaç, kazık, 9 kiremit, 5 taş, 9 taş. İkinci soru. Seçilen oyuncunun gözleri mendil veya eşarp gibi bir malzemeyle bağlanır ve oyuncu etrafını göremez hale getirilir. Diğer oyuncular seçili oyuncunun etrafında dolaşır ve ona dokunurlar. Seçili oyuncu onları yakalamaya çalışır. Seçili oyuncu gözleri kapalı şekilde birini yakalarsa o ebe olur. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar körebe oyunudur. 3. En az 2 Ve 5 küçük taşla oynanan bir küçük oyunudur. Yani en az kişi 2 kişi olacak ve 5 tane küçük taşımız olacak. Taşlar bir avucun içine hepsinin sığabileceği kadar küçük olmalıdır. Oyun esnasında oyuncu taşı düşürürse veya yerdeki taşı alamazsa oyundan çıkar ve oyun oynama sırası diğer oyuncuya geçer. Oyuncular yere oturarak oynarlar. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar 5 taş oyunudur. Dördüncü soru. Satranç tahtasında arka bölümünde ve baştan ikinci sırada yer alır. L harfine benzer bir şekilde hareket eder. Evet, buradaki taşımız hangi taştır arkadaşlar? At L şeklinde hareket eder. Beşinci soru. Aşağıdaki verilen sayı örüntüsünde soru işareti yerine gelmesi gereken sayı hangisidir arkadaşlar? 3, 6, 10. Burası 3 artmış, burası 4 artmış, burası 5 artmış, burası 6 artmış, burası 7 artacak. Buradaki olması gereken sayımız 28. Altıncı soru. Çocuklardan biri ellerini dizlerine koyarak eğilir ve öbür oyuncuların üstünden atlayabileceği bir kambur oluşturur. Atlayan her çocuk biraz ötede aynı biçimde eğilerek durur ve öbürleri eğilmiş duran bütün oyuncuların üzerinden atlar. Bu biçimde oyun sürüp gider. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar 1'dir. 1. 7. soru. Yukarıdaki örüntüde A ve B harflerinin yerine hangi sayılar gelmelidir? 5, 25, 45, 65. Burada bakın hep 20'şer artmış arkadaşlar. 65, burası 85, 105, 125, burası da 145 olacaktır. 8. soru. Kağıt kalem ile oynanır. Bir kelime seçilir ve kelimenin sayısı kadar kağıda nokta konur. Amaç diğer oyuncunun harfler söyleyerek diğer oyuncunun düşündüğü kelimeyi bulmak. Her yanlış harfte adamın bir uzvu çizilir. Adam asılmaya kadar gider. Kelimeyi bilemezse adam asılır ve oyuncu kaybeder. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Bu oyunumuz arkadaşlar adam asmacadır. 9. Bildiğiniz bir geleneksel oyunu kısaca buraya anlatalım. Bu oyunumuz örneğin arkadaşlar siz bildiğiniz bir oyunu anlatmanız gerekiyor. Yukarıda da önceki söylemiş olduğumuz geleneksel oyunlarımız var. İstediğiniz bir tane oyunu seçerek kısaca oyunun kurallarını, nasıl oynandığını anlatabilirsiniz. 10. soru. Yukarıda açıklaması verilen geleneksel oyunumuz hangisidir? Biri uzun, diğeri kısa, iki sopa kullanılarak oynanılır. Kısa olan ve sürekli yerden kalan sopa uzun sopayla uç kısmına vurularak havalandırıldıktan sonra en uzak noktaya ulaştırılmaya çalışılır. Kısa sopaya 3 kez havalandırılıp vurulamayan oyuncu sırasını rakibine verir. Sopayı en uzak noktaya atan oyuncu oyunu kazanmış olur. Bu oyunumuz arkadaşlar çelik çomak.